Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ulutan Beyaz. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike 1.6'da oynanış videosu yapacağım arkadaşlar sizlere. Hem de bu bahaneyle sizlere kendi skin pack'lerimi vereceğim. Ve oynanış videosuna geçmeden önce birkaç açıklama yapacağım arkadaşlar. Skin Pack'in linkini Skin Pack'i istiyorsanız Discord adresime gelip veya Discord özelden yazıp bana ulaşabilirsiniz. Ben size veririm. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Linki koymamamın sebebi YouTube'un katı kuralları var. Yani telif atabiliyorlar vesaire. O yüzden Skin Pack'i istiyorsanız Discord'dan bana ulaşın. Ben size göndereyim. Neyse, umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim ve sizi şimdi oynanış videosuyla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, oynanış videosundan hepinize merhaba. Yanımda Endri Craig var, yani Samet var. Sonradan yanıma dahil oldu.
Aynen.
Bir selam çak Samet.
Aleyküm selam. Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Zaten beni biliyorsunuz.
Şu anda kendisi yayında. Twitch'te takip etmek isterseniz edebilirsiniz. YouTube'una da abone olmayı unutmayın. Şöyle söyleyeyim.
Yani aynen.
Kötü oynasam da size bir oynanış videosu yayınlamayı istiyorum arkadaşlar. Amaç bu zaten, değil mi Samet?
Yani zaten çok da iyi oynadığım söylenemez benim de.
Benim de öyle.
Ben sadece bazı adminlere kendimi anlatamıyorum gibi hissediyorum yani.
Evet.
Hani
Hem bir de oynanış videosundan ziyade bu kullandığım skin pack'leri sizlere tanıtacağım. Bıçağımız var böyle. Kendime özel yaptırdım skin pack'leri. Biraz dediğim gibi Milver'dan çalmış olabilirim. Kusuruma bakmasın. Dün de kendisiyle konuştum, yayında denk geldim. O sıkıntı yapmadı ama ben yine de söyleyeyim, içim rahat etmez yoksa.
lan ya hepsini bulacaktım var ya. Bayağı adam buldum da. Tamam gelmedi.
Bombamız bu şekilde diyecektim, öldüm. Adam beni bombaya oturttu. M4'ümüz var gördüğünüz üzere. İmkanım oldukça bütün skinleri sizlere ya silahları göstermeye çalışacağım.
Bu arada ben kendi videomun altına videomda belirtmedim de. Yani bendeki şu anki kullandığım skinleri istiyorsanız CSGO skinlerini
Discord'a gelin.
Discord'a gelmeyi unutmayın. Zaten ben bu skinler bana ait değil. Wicked diye bir tane kişi var. Yani YouTuber var.
Evet.
CSGO mod oynayan kişi.
Evet.
YouTuber yani o da. 1.6 oynuyor. Orada da vardı yani.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Benim kullandığım skin pack'leri de istiyorsanız açıklamada Discord sunucum olacak. Oraya gelip veya özelden bana ulaşıp söyleyebilirsiniz abi veya kardeşim skin pack'lerini kullanmak istiyorum falan. Ben de veririm, sıkıntı olmaz. Yani çünkü şey koyamıyoruz açıklama kısmına, link koyamıyoruz, yorumlara da koyamıyoruz.
Of.
YouTube'un politikası yüzünden. Öyle değil mi Samet?
Yani ben bayağı adam geliyor bu arada.
YouTube
Sakın gelmeyin buraya baba.
Bak, adamı vuramadım ya. Adam bir de beni zıplayarak vurdu. Şaka gibi ya.
Burada adam var da çıkmıyor.
Oynanış videosunu fazla uzatmayı düşünmüyorum. Bu arada yarın yayınlayacağım. Şu an geç olduğunu fark ettim. Ya mantıklı geldi nedense yarın yayınlamak. Bak 59 vurmuşum adama. Gördün mü?
Lan ya çizildik var ya. Tek başına kalmışım zaten. Şey yapan yok ki.
Dediğim gibi skin pack'leri istiyorsanız Discord'a gelin. Ben size veririm. Kullanırsınız. Adam bana bir bomba attı var ya, 55 canım kaldı B arkasında. Allah. Wallbang mi yedi lan benim adam yoksa?
Çıktık.
Ben şu arkaya bakayım da base'ten çıkmasına çıkarım, onda sorun yok da.
Oğlum nasıl ölmedi o adam ya?
Arkadan CT gelebiliyor maalesef.
Direkt evin kafasını nerede adam ölmedi anasını satayım. Herhalde düzgün tutamadık o aim'i.
Bu videoyu yarın yayınlayacağım için o konuda sıkıntı yok. Yarın video yayınlarım. Videodan sonra da yayına geçeceğim. Ben de yayın yapmaya çalışacağım.
O bıçak yediğim sahneyi kesin. Oraya kadar olanı alın baba. 1 vs bilmem kaç attım yani orada.
Vallahi ben kesemiyorum video, kusuruma bakma.
Biraz şey olmasa ne deniyor ona? Sen de. Biraz bizdekilerin hepsi ölmese ya da info veren birisi olsa arkamdakini de alacaktım, çizildim az önce.
Hı hı.
Orada bir 5 ya da 6 kill aldık ya.
Kesme biçme yapamıyorum maalesef. O yüzden gözükecek o. Bomba nerede abi?
Bomba şortta.
Düşürmüşler acaba? Ya al işte. Adama bak.
Görev yapmıyorlar. Yaparlar kanka. Yeter ki sen düzgün oyna.
Görev yapmıyorlar dedin ya, bombayı düşürmüş bizim adamlar, nasıl bulsun yani?
Aynen.
Tek skin olmayan silah AWP arkadaşlar bende. O da galiba FPS kaybını engellemek için.
Bu niye ölmüyor ya? Ha şurada değilmiş. Alamıyorum kardeşim, alamıyorum ya.
Lower'da mı hala?
Sat. Bir tanesi level'da, bir tanesi diğerleri nokta. Alamıyorum kanka, alamıyorum.
Dur bir dakika.
Gel kanka.
Ya abi ya.
Ulan var ya, onu da bulsam el bitti ha.
CT'dekini vurdum da arkadakini vuramadım yani, B arkasındaki. Ben B'dekini.
Çok güzel çevirdim de. Çok güzel split attım da yemedi adam. Böyle split yapılacak şey yok bende.
Yapacak bir şey yok.
Ne deniyor ona? Ayar yok şu anda.
Şu anda YouTube'da ben nasıl söyleyeyim, 646 abone var. Samet arkadaşımın neredeyse 50 abonesi oldu ya YouTube'da.
Yani 48 abone.
Yani 2 abone sonra 50 olacak işte.
İki kişi daha. 2 abone sonra bu arada size birkaç tane şey yapacağım. Ne deniyor ona?
Video yapacağım.
50 abone özel bir tane video yapacağım, özel bir video.
Evet.
Yani seri başlatacağım yani, öyle söyleyeyim.
İlla 50 abone olmasına da gerek yok şey olarak. Kronolojik olarak. Aslında onu biliyorsun değil mi?
Hani ben hani 50 abone olmuşuz. Hani adamlar o kadar abone olmuşlar. O teşekkür babında olacak yani.
Anladım. Demek istediğim o. Ya hangi birine odaklanayım ya?
Zaten yayınlarda şey oluyor. Ne derler ona? Farklı farklı oyun oynuyorum, görüyorsunuz zaten.
Evet. Yo, şeyden dolayı diyor ya. Ne için?
O yüzden hani 50 abone olursak eğer
O da olur zaten. Yakındır.
ben ne yapacaktım lan bu arada? Ha, şey yapacaktım. Şu gelişmişten yayın gecikmesini 30 saniye falan yapalım da bari.
Hmm.
Bizi ghostlamasınlar.
Sunucu sahibi seni şey mi, TS mi çağırıyor?
Tamam.
Bir an korkutuyor değil mi bu TS çağırmaları falan?
Ya bana atacakları o kadar bana attıkları
YouTube mu diye soruyor. Twitch'te.
o kadar belli ki. Bana attıkları o kadar belli ki yani.
Nick aynı mı diyor.
Ne bileyim ne biçim sekiyor öyle ya.
Twitch ismini soruyor. <laughs> Ben aslında vermesine veririm de şey yapmayacağım ya.
Ben vereyim de bari. İzlesin madem çok şey yapıyor ya. Ne deniyor ona? Çok merak etmiş ya.
Nerede? Önümde mi?
Neredesin sen?
B.
Adamlar arkandan gelecek. Hepsi basede.
Tünelden mi?
Base aynen. Ama C4.
Ya ayak sesi verip duruyorlar ya.
Tünel aşağıda aşağı aşağı. Aşağıda adam geliyor tünelden. Tam solunda. Geldi.
Ses aldım. Ses aldım.
Helal.
Biri öldü.
Bir tane daha geliyor.
Mermi değiştiremem şu an. Elim ayağım çok şey.
Tam önünde. Sana direkt bakışarak çıkıyor. Vurursun hadi be lan.
Ananı!
Öldün.
Mermi. <laughs>
İyi bari ölmedin. Tala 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 tala. Helal lan sana.
Var mı başka?
Arkanda değil. Kapıda. Son adam kapıda sağında. Tam sağında.
Şurada mı?
Kapının sağında bekliyor.
Şurası mı?
Şurası. Tam sağında, tam sağında, tam sağında. Ulan Allah kahretsin.
Ya senin
Adam wall diyor anasını. Adamlar sana wall diyor.
şöyle emoji atayım da şey olsun. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu
Neyse. İyi gittin lan oldu ha.
evet. Son bir el daha oynayayım, ondan sonra skinlerin nasıl kurulduğunu göstereceğim size arkadaşlar.
Bizim adam ne yapıyor öyle? Baba. Kesin kesin short'ta adam var bak. O kadar iş oynamam. Burada silah yok mu abi? Şimdi.
Ah be.
Kesin CT'de adam var. Ve CT demişim ya.
Dediğim gibi son bir el daha oynayayım, ondan sonra skin pack'in nasıl kurulduğuyla alakalı size bir kısa bilgilendirme yapayım ve videoyu sonlandırayım. Hadi son elimizi atıyoruz abi. Hazır mısın?
Hadi bakalım hazır. Devam.
B gel B. Sen aynen B gel.
Değil mi?
Ama hiç durmaman lazım. Durursan ölürüz diyecektim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü oynanış videosundan oynanış videosu bu kadar olsun. Şimdi skin pack'i oyuna nasıl uygulayabileceğinizi göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda kullandığım skin pack'in nasıl kurulduğunu göstereceğim size. Böyle bir dosyamız var. Şöyle kapatayım şunu. Bu klasörün içerisinde olan bütün skinler mevcuttur. Sadece AWP'de yok. Nasıl kurulduğunu size göstereyim arkadaşlar. Steam kullanıyorsanız eğer Steam'de kütüphanenizde Counter Strike'a sağ tıklayıp yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Ve bu ana dizinde C-Strike Models klasörünün içine atacaksınız. Hatta şöyle göstereyim. Burada kolaylık olsun diye CTRL A yapıp hepsini seçip bu klasöre skin pack'leri atabilirsiniz. Böyle bir uyarı verecek. Siz bu uyarıya hedefteki dosyaları değiştir diyeceksiniz ve oldu gördüğünüz gibi. Kurulum bu kadar basit. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi skin pack'i istiyorsanız aşağıda bırakacağım Discord adresime gelip oradan ulaşabilirsiniz. Yani ben size veririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Ve sağlıcakla kalın.